Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik ve taş gibi olan bir yoğurt tarifi ile geldim. Gördüğünüz gibi ters çevirdiğimde bile düşmüyor. Köy sütüyle yaptım. Öncelikle sütümü tencereye aldım ve kaynamaya bıraktım. Yoğurt yapımında en önemli aşama süt kaynamaya başladıktan sonra bu şekilde havalandıra havalandıra yaklaşık bir on dakika kadar daha kaynatmak. Bu şekilde kaynattığımızda yoğurdun daha az sulanmasını sağlamış oluyoruz. Çünkü içerisindeki su miktarı buharlaşarak çıkmış oluyor. Ben bu şekilde on dakika kadar havalandırarak güzelce bir kaynattım. Ocağın altını kapattıktan sonra ben bu şekilde küçük kaselerde yaptım. İsterseniz tencereye de mayalayabilirsiniz ya da farklı kaplara da mayalayabilirsiniz. Hemen sıcak sıcak kaplara bölüştürdüm. Kapların içerisinde soğumasını bekledim. Bu şekilde hazırladıktan sonra soğumasını bekledim ve parmağımı içerisine soktuğumda eğer ona kadar sayıyor, saydığımda dayanabiliyorsa parmağım, ondan sonra mayalamaya başladım. Yani sütüm birazcık sıcaktı açıkçası. Her kasenin içerisine yarım yemek kaşığı kadar koydum. Toplamda iki yemek kaşığı kadar yoğurt kullandım üç litrelik sütte. Hepsini güzelce bir karıştırdım. Sonrasında bu şekilde fırının içerisine aldım. Fırın içerisinde yaklaşık bir beş saat kadar mayalanmaya bıraktım. Fırından çıkarttıktan sonra da bir gece kadar buzdolabında beklettim. Bir gecenin sonunda da bu şekilde taş gibi yoğurtlarım olmuş oldu. Sonrasında ben kaplarımın hepsini streçleyip o şekilde buzdolabına kaldırdım. Ve yaklaşık olarak bir hafta on gün kadar tadı bozulmadan çok güzel bir şekilde tükettik. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.